Selamünaleyküm arkadaşlar. Benim mutfağıma, kanalıma hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Allah'ın selamı, bereketi üzerinize olsun. Ben bugün size dereotlu poğaça yapacağım. Tarifini vereceğim. Arkadaşlar ben malzemeyi aşama aşama göstereceğim size. Bir tane yaş mayam var, bir paket. Bir yemek kaşığı tuzum var. Bir yemek kaşığı toz şeker var. Bir çay bardağı sıvı yağ var, sıvı yağ. Bir çay bardağı yoğurt. Bir bardak su bardağı sütüm var. Bir bardak da su koyacağım arkadaşlar. Bir su bardağı da suyum var. Dört tane yumurta. Yumurtanın ikisinin sarısını alacağım. Birini arkadaşlar iç malzemesine kıracağım. Bunların da beyazını, sarısını da üzerine. Bir tanesini de tüm kıracağım, tüm olarak da. Ben bunları iyice karıştıracağım.
Şimdi şunda biraz zeytinyağı kalmış, sıvı yağ. Onu da üzerine edeceğim hamuru. Ben şimdi alabildiği kadar un koyacağım. Bir bardak da böyle yağ ile çektim. Bir yemek kaşığı margarin var. Aşağı yukarı on on beş dalda dereotum var. Onunla beraber ben de şimdi de çektim blenderda. Şimdi bunu hamurun içine katacağım. Çok güzel oluyor arkadaşlar. Dereotlu böreği güzel oluyor. Pastası, kurabiyesi hepsinin içine giriyor. Bismillahirrahmanirrahim. Onu da arkadaşlar alabildiği kadar koyacağım. Ölçüsünü veriyorum, tam gelmiyor ölçüsü. Onundan ununa fark ediyor. Onu kendiniz artık ayarlarsınız. Kendinize göre. Bakacağım ne kadar alacak. Onu pamuk gibi bir poğaça oluyor. Dereotu çok güzel, lezzetli. Unumu ben buna eleyip dolduruyorum arkadaşlar. Kullanıyorum hep. Kulak memesi gibi olacak. Pek de cıvık ederseniz yayılır tepsiye.
Toparlandı. Hamurum oldu. Az daha yoğuracağım. Hamurum oldu. Toparlayayım arkadaşlar. Elimi bıraktı. Böyle çok güzel bir hamur oldu. Şimdi bu mayalanmayı bekleyecek. Biz yarım saat kadar kabuk bağlamasın. Sıvı yağ yaptım yüzüne. Şimdi arkadaşlar ben bunun üzerini kapatacağım. Mayalanacak burada. Şimdi ben iç malzemesini hazırlayacağım. Elimi bir yıkayıp hemen. Şimdi ben iç malzemesini, peynirini ezeceğim. Bir buçuk paket şeyim var, peynirim var. Yuvarlak. Kendiniz ayarlarsınız gramını. Gram olaraktan vermeyeceğim. Bir tane yumurta içine arkadaşlar.
Bir, iki, üç, dört kaşık da dolu dolu kremam var. Bunları böyle iyice ezeceğim. Hem lezzetli olur, hem peynirleriniz akmaz, böreklerin içinden çıkmaz arkadaşlar. Böreği olsun, poğaça olsun, ne olursa olsun yapın, hiç asla çıkmaz böreğin içinden, akmaz. İçi de hazır. Arkadaşlar yapahana görüşürük. Dur, e, bunun içine de bir kaşık da yüzüne krema, bir kaşık da sıvı yağ. Üzerinin için arkadaşlar bunu da hazırlayın. Bekledim daha güzel olur. Bu da hazır. Bunları toplayın. Allah. Arkadaşlar benim hamurum mayalandı. Biraz da tepside mayalanacak, yapınacak. Şimdi tepsisini yapmaya geçtim. Bismillahirrahmanirrahim.
Çok küçük ceviz kadar. Aslında şu kadar kadar tutacak. Tamam, dur biraz da. Ben birkaç tutayım. Sonra tutar beraber. Anne ne yapıyor?
Annem.
<clears throat> Hı hı.
Annem alışverişe gidecek şimdi.
Hı. Azra'yla mı?
Hı hı.
Böyle ufak ufak arkadaşlar. Çünkü üç tanesi bir olacak. Biraz büyük olmuş. Yağa bak Arsel. İçeri mi gittin? Böyle ufak olacak. Hamurumuz bitti. Kaç tane bezi var Asel? Say bakayım bir. Yanında. Şimdi ben bunları kaç?
Otuz sekiz. Otuz sekiz.
otuz sekiz tane bezimiz var arkadaşlar. Çıktı bu ölçüden. Ben bunları böyle küçük küçük açacağım. Dur sen. Ha. Kesin şu yandan yağla. Asel şuraya git. Korkma, yağla. Koy kaşığını. Hah. Aslında şey var ya, yağ sürme. Buradan bakayım, burada al. Kaşığına koy, bundan sür daha kolay olur. Çok da koyma. Hep bunu arkadaşlar böyle ikişer ikişer yağlayacak bitene kadar. Bu tamam mesela buna koyma. Üstünden koyma, oldu mu kızım? Bir tek bir tanesini yağlayacağım devamlı.
Hı, bunu da al. Çek şurayı. Hı. Şunu da açayım. Asıl ondan sonra. İkisini açayım ondan sonra. Dur. İki tane daha yapalım. Hı. Hep böyle yapın yapın. Yağla, ondan sonra yapımına geçin arkadaşlar. Çok kolay oluyor. Çok da pamuk gibi yumuşak oluyor. Yapımını da göstereceğim. Arkadaşlar benim bitti. Şimdi yapımına geçeceğim. Şunu da yağlayayım. Şu unumu bir alayım burada. Göstereceğim size yapımını. Bir on dakikada tepside dinlenecek. Yüzünü sürdükten sonra iki tepsimiz çıkardım da. Şunu da yağlayayım. Asıl tepsi ya serdin içinin şeysini.
Hı hı.
Onu şuraya getir, masaya yanıma koy. Heh, şuraya koy. Al bunu sen. Hı. Karıştı. Bu nasıl olacak? Karışıyor, tut bari. Ay Asel ters sen bari. Şimdi arkadaşlar yapımını göstereceğim. Benim böyle bir demirden aparatım var. Çubuğuyla da olur. Kendiniz ayarlarsınız. İç malzemesini bolca koyabilirsiniz. Birkaç tanesini koyayım hemen. Ondan sonra göstereceğim. İyi mi Asel içi?
Hı hı.
Fazlası çıkıyor, çıkma. Şunu da edeyim. Tozunu göstereceğim. Kalanını da üzerine koruk. Oraya gitmez. Böyle arkadaşlar. Hiç ağzını kapatma. Neyse şöyle. Buralarını iyi sıkın böyle. Açılmasın. Bir aralara koyalım daha o büyük şey diyecek, şişecek. Bak açıldı. Açılma. Heh. Açılıyor mu bak kenarları?
Yok.
İyi bastırıyorum ha gene de. Açılmaz da. Küçük de yapabilirsiniz, büyük de yapabilirsiniz. O kendi arzunuza bağlı. Biz biraz büyük büyük yaptık. Bak bu çok açıldı. Heh. Şu yanına. Dur hepsini koyayım, ondan sonra koyup koyup bitsin. Üzerlerine şeysini koyalım. Ama şuraya vuruyorum da bastırıyorum. Bastırırsak kat kat olmaz. Bak ben de aynı sana döndüm. Bastırmadım.
Olsun, ben de böyle ederim. Bir tane kaldı. İyi, böldük. Kim asıl? Bilirsin mi? Acele etmek. Kalanları da şuralara koyabilirik. Bir yağlayalım da yumurtasını. Asıl. Şu tepsimizi de getir. İki tepsi yap oldu. Getir, önce onu yağlayalım. Onun üzerine de kalanları koyalım. Arkadaşlar aşağı yukarı iki tepsi çıktı. Şunu alsak buraya iyi olur. Serbest durur. Hı. Asıl tut bakayım şunu o eline. Şunu bir yağlayalım. Şunları bükelim kenarlarını. Açılmaz daha zaten yumurtayı sürdük müydü? Üzerine. Böyle sürelim. Üzerine şeysini de koyayım, peynirini de. Kalanları da Kaşar da koyabilirsiniz üzerine, kaşar peynir rendelenmiş. Alırsın sen bunların yüzünü sür, o yanda git. Buraya koy, al, orada sür sen. Onların üzerine de sür. Bunlar dinlenecek. Biraz ben şu üzerine kalanı koyacağım. Bu yumurtalı olduğu için arkadaşlar bunları da üzerine koyabilirsiniz. Hı, ona da koy kızım, sür de. Kat kat açılır pişinecek. Çok güzel olur. Asıl kalanlardan da sen de koyabilin oraya sonra. Yumurtasını sür, hep sür onları, bir şey olmaz. Aralarına neye gitsin, sür bolca. Kalmasın. O şekerini hafif açılacak. Bunlar arasına alır. Sürdüklerimizi. Bak kat kat olur hep. İstersen ona kaşar da var. Onu da atabilir. Mesela birkaç tanesine bundan koy. Zaten yetmez. Kaşar koy al. Buzdolabında kaşar var. Onu al. Arkadaşlar yaptık. Hazır. Biraz dinlenecek. on dakika sonra yüz yetmiş dereceye atacağım. Pişince görüşürük. Arkadaşlar bakın bunu da kaşarlı yaptık. Çok güzel oldu. Kaşar da atabilirsiniz. Birini peynirli yaptık, birini kaşarlı. Çok güzel oldu. Biz şimdi fırına ben iki yüz elliye atacağım. yüz yetmişte ısındı. iki yüz elliye şey diyeceğim, atacağım. Sonra düşüreceğim. Hafif kızarmaya başladı mıydı? yüz yetmiş alacağım tekrar. Arkadaşlar pişti bizim. Hazırladık.
Daha küçük küçük de yapabilirsiniz. Biz biraz büyük yaptık. Bahçede toplanacak hanımlarla herkese birer tane yaptık kısırın yanına. Onun için daha küçük küçük yapabilirsiniz. Cevizden daha ufak tutup arzunuza bağlı. Arkadaşlar çok nefis. Bakın çok güzel bir tarif. Pamuk gibi. Buz gibi de dağılıyor. Şuna bak. Her tarafa. Allah'a emanet olun arkadaşlar. Bir dahakinde görüşürük inşallah. Bir dahaki videoda. Hoşça kalınız. Allah'a emanet olun. Kanalımıza abone olun inşallah.